Kaza İzmit TEM Otoyolu Çınarlıdere Viyadüğü'nde meydana geldi. İstanbul istikametinde seyir halinde olan sürücüsü öğrenemeyen kamyonet yağmur sebebiyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak yan yattı. Kaza sonrasında aynı istikamette seyir halinde olan ve aralarında yolcu otobüsünün de bulunduğu 8 araç duramayarak birbirine girdi.
Yağmur yağıyordu. Yağmurdan sonra öndeki araba herhalde kaydı. Arkasındaki arabalar hepsi fren yaptı. Frenden sonra makaslandı arabalar.
Kazada araçlarda bulunan 4 kişi yaralanırken çevre hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.